Sami, sana ne aldık?
Çosun.
Direksiyonu aldık. Bakın biz bunun burasından pilini taktık. Ne oldu?
Bak bitisi.
Aa evet, akülü arabamızda da direksiyon var arkadaşlar. Hadi getir bakalım direksiyonunu. Tamam, biz Sami'nin yanına gidecekmişiz. Hadi gidip bakalım. Ne sesleri çıkartıyor direksiyonu? Aa, rın rın diyor. Dıt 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 diyor. Oo. Bakın arkadaşlar, bunun düdüğü bozuldu. Bunun düdüğü çalışmıyor.
Bunun
Evet. Hangi renk bu? Mavi renk. Hadi bakalım. Aa, ne güzelmiş. Rum rum rum. Gel bakalım. Aa. Aa. Çok güzel değil mi direksiyonun?
Bip bip.
Bip bip rın rın. <laughs> Peki burada trafik kurallarına uyun diyor. Onu da göster bakalım bir bize. Göster bana doğru. Hangi düğmeydi aşkım?
Bip bip. Bip bip.
Bip bip rın rın. Evet. Gel bakalım. Hadi bakalım göster. Tanıt. Aa, ağır mı? Ağır mı?
Bu ay. Bu çiçek.
Ha evet o. Hadi ver bakalım, ben bir bakabilir miyim? Bakın arkadaşlar.
Lütfen trafik kurallarına uyalım.
Aa, trafik kurallarına uyalım diyor. Burada ne diyor?
Lütfen devam edelim.
Tut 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 tut.
Lütfen devam edelim.
Kornaya bak. Ah! Ah, şarkı çalıyor. Şimdi ver bakalım. Başka ne var?
Lütfen dikkatli olalım.
Dikkatli olacakmışsın. Fren yapmayacakmışsın, ani fren. Hadi ver bakalım başka ne özellikleri varmış. Nasıl sesi var?
Bu bu bu.
Ona bas. Bas bakalım.
Dü.
Tüt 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 tüt. <laughs> Başka ne özelliği var? Bu ne mesela? Ben bunu anlamadım. Dın dan dın dan dın dan.
Dik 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 dik.
Yayalara yol verelim.
Yayalara yol verin diyor. Evet, yayalara yol verin diyor. Hadi bakalım. Şimdi ben ne yapacağım bakın.
Lütfen trafik kurallarına uyalım.
Ay durun. Sür. <laughs> Allah. Ne oldu?
Ataydı.
Tamam, görüşürüz.